Kim o?
İzzet abi.
Ha, bir dakika. Bir dakika. Ah, merhaba.
Kusura bakmayın abi, rahatsız ettim. On numaralı odayı sormuşsunuz. Odayı mı değiştirecektiniz?
Ah, evet.
Babam dedi ki on numaralı oda doluymuş ama pazar günü boşalırmış. İstiyorsanız eşyalarınızı taşıyayım oraya. Ama siz yine de bir düşünün. Odalar hep aynı, numaraları farklı.
Hı hı, anlıyorum, haklısınız. Dur, hoş, hoş. Kıpırdama, orada dur. Orada dur.
Şşt, usludur. Laftan anlamıyor.
Bu, bu, bunun kayışı falan yok mu?
Yok, özel tasması var onun.
Aa, kayışı yok yani. Peki onu ne, tasmasından mı çekiyorsunuz böyle?
Yok, çekmek değil de onun tasmasında bir özel bir çip var. Bir de pilli elektrik devresi. Babam da otelin etrafına çit çekti. Eğer bu minik kaçmaya kalkarsa elektroşok yer, uslu uslu geri döner. Zaten kendisi geldi. Nereye gidecek ki?
Anlıyorum.
Bunları siz mi kestiniz abi?
Aa, evet. Bir araştırma, e, böyle yazılar yazıyorum, hikayeler.
Polis romanı gibi mi?
Aa, şey, şey...
Abi bir de buna bakın. Bu yeni. Bir yol inşaatının orada belediye işçisi öldürülmüş. Hani kavşak var ya kasabanın girişinde. Oradan birkaç kilometre ötede.
Sahi mi?
Ya gerçek. İpuçları her şey gerçek. Gümüş renkli bir kamyonet vurup kaçmış. İstiyorsanız sizde kalsın.
Aa, yok yok. Teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi günler İzzet abi.
Peki, iyi günler.
Evreka, çok sevdim burayı galiba. Hadi yürü.
Adı Evreka mı?
Evet, ben buldum onu. Yunanca buldum demek. Hani Arşimet fırlamış ya hamamdan Evreka Evreka diye. Ben de buldumcuk oldum İzzet abi. İyi günler.
İyi günler. Evreka.
Burada. Aranan şahıs olabileceğini düşündüm. kırklı yaşlarında erkek. Boyu bir yetmiş beş.
Raporu okudum. Kurşun yarası yazıyordu değil mi?
Evet efendim. Tam kalbinden. Trol teknesinin ağlarına takılmış.
Dövmesi mi var bunun?
Evet efendim.
Çık. O değil.
Tabii ki değil. Galip Derviş yaşıyor.
Çok e, emin değilim efendim.
Sana fikrini sordum mu?
Hayır efendim.
Neden fikrini söylüyorsun o zaman?
Özür dilerim. Bir daha söylemem efendim.
Yetmez. Fikrini söylüyorsun çünkü düşünüyorsun. Ben sana düşün diye mi para ödüyorum? Onu bulacaksın. Çabuk bul. Hemen bul. Hala orada mısın?
Herkes aldı değil mi bunlardan? Sen aldın mı? Güzel. Hadi bakın işinize. Başkomiserim günaydın.
Günaydın.
İyi misiniz?
İyiyim tabii. Kötü mü görünüyorum?
Yok, estağfurullah.
E, arkadaşlar Derviş abi için bunlardan takıyorlar amirim.
Siz de ister misiniz?
İsterim tabii. Niye istemeyeyim? İki tane mi?
Evet başkomiserim, bir de bu kola.
Ha tabii. Simetri derviş.
İlla ki.
Ya illaki.
Başkomiserim.
Ne var?
Adil başkomiser sizin odanızda.
Merhaba amirim. Rahatsız olmayın.
Bugünkü gazeteyi okudun mu?
Okudum. Spor sayfasına baktım. Bulmaca çözdüm.
Bulmacayı demiyorum. Üçüncü sayfa bak. Kırklı yaşlarında erkek, bir yetmiş beş boyunda.
Derviş abi mi?
Değil. Dün gece morga gittim. Adamın dövmesi var ve kızıl saçlı. Tuhaf.
Nedir tuhaf olan?
Tuhaf olan şu İzzet Bey.
Hı.
Siz otopsiye uğramamışsınız. Bu haber bütün birimlere dağıtıldı. Haberinizin olmaması mümkün değil. Siz bu haberi ciddiye almamışsınız. Ben diyorum ki birkaç gün daha buralarda kalayım da bu olayın aslı astarı neymiş iyice bir öğreneyim. Var mı bir sakıncası?
Başımızın üzerinde yeriniz var efendim. Buyurun, kalabilirsiniz. Emrinize amadeyiz.
Bela hepimizin başında İzzet. Ben sana soruyorum, birileri de bana. Değil mi?
Mutlaka öyledir.
İyi, hadi bakalım, kolay gelsin. Hı?
Devletle. Ne?
Af buyurun başkomiserim ama adam doğru bir soru sordu. Haddim olmayaraktan neden otopsiye gitmedin?
Çünkü çok meşguldüm Ahmet. Şu kapıdan çıkan öküzün altında buzağı arıyordum. Buldum da.
Şile'de çiftlik almış.
Ve son model lüks bir araba. Emniyet amiri maaşla iki yabancı bankada hesap. O adam kirli Ahmet. Leş kokuyor.
Hayrola?
Bunu yeni boyatmışlar. Gümüş rengiymiş.
Gümüş renkli bir kamyonet vurup kaçmış.
İyi misin abi sen? Ayıptır sorması, ne yapıyorsun? Bari çalışıyormuş gibi yap.
Ee, arabanın altına bakmamız lazım.
Buyur.
Ee, şu çamurluğun arkasına, iç tarafına. Ne görüyorsun?
Hiçbir şey.
Şey, dingili kontrol et.